Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle yirmi dört saat pet takası yapıyoruz.
Merhaba. Pet takası.
Dur arkadaşlar, şimdi takipçimle yirmi dört saat pet takası yapalım. İlk başta ben atayım mı? Çünkü benim takipçim ya.
Tamam, sen sonra ben atarım.
Dur dur. Şimdi arkadaşlar, ay kıza pet takası atacağım. Şimdi evet. Evet bakalım ona şimdi ben ne vereyim? Şöyle. İki ayaklı kutu, kutup ayısı verdim. Bakalım ne verecek.
Arkadaşlar bu arada geçen videoya çok like geldiği için yapıyoruz bunu sizin için.
Ya arkadaşlar, bu kızın peti yok.
Sizinle yapamadık. Arkadaşlar bu kızda hiç pet olmadığı için yapacağız. Gerçekten sizinle de yapacağız ama söz veriyoruz.
Söz veriyoruz. Bize sadece isminizi yazın.
O kadar like gelmediği için bir kişiyle yaptık.
Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi yaptım. Şimdi Lille sıra bekliyoruz.
Evet, atıyorum ben. Allah. <laughs> Takipçi mutluluktan kaçıyor.
<laughs> Bakalım ne verecek.
Evet, ona biraz daha hayvan olsun diye ne versem mi? Z panter vereceğim.
O sana ver, ne verecek acaba?
Güzel bir şey vereceğim. Kedi vereceğim. Ne diyor? Aa canım benim, dur tamam. Canım, ay kedini verme bak. Sana bir kedi daha vereyim mi?
Yani ne bileyim ben.
Ya kabul ettim. Arkadaşlar ben Z panter köpek ve kedi verdim ona. Canım benim, mutlu.
Arkadaşlar bu arada premium üyemiz diye böyle yaptık. Evet şimdi sıra bende.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Gel bakalım. Attım. Vallahi etti. Önce o koysun, onu bekleyeceğim.
Ne koydu?
Z Panter.
Ya hayır, vermesin onu.
Öbür, öbür güzel hayvanı da sen verdin biliyorsun değil mi?
Bu labu.
Evet.
Labu ben ver. Bu arada arkadaşlar bir kez video çekmiyorduk kız. Ben o kızla ilk kez tanışmıştım. Sare'yle tanıştırmıştım. Ona bilinebilir bobla vermiştim ama kedi falan vermiştim. Ne vermiştim?
Ee, o sana bir, ta bir tane şey kedi vermişti galiba.
Ay kedi vermiştim. <laughs> Arkadaşlar hatırlamıyoruz.
Ee, hayır. Ark Z panteri sildi.
Arkadaşlar biraz sonra takipçimiz şoka. Ha tamam, ne veriyor?
Po iki ayaklı kutup kutup ayısı.
Biraz daha çok hayvan ver keşke biraz.
Ben daha vereceğim ona bu arada.
Ver ver.
Kurabiye fili vereyim.
Ver ver, çok değerli. Ben biraz sonra çok güzel bir şey vereceğim.
Ve kara kedi vereyim.
Tamam.
Onayladı arkadaşlar.
Tamam şimdi benim sıram. Arkadaşlar kesin şoka girecek bu arada. Hiç yalan söylemiyorum. Attım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kabul etti mi?
Tamam. Evet. Ona bunu sihirli, binebilir sihirli yarasa veriyorum.
Bakalım ne diyecek.
Ne diyor?
Bir şey mi diyor?
Şu şaşırması şaşırmış. Çok mutlu oldu ya. İstediğini versin, yok ben yok ben hiç gerek yok güzel şeyler. Kurabiye olur. Tamam. Kurabiye fil verdim. Özledim sihirli yarasını, sende kalsın.
Arkadaşlar bu arada ee, şey bu bu takipçimiz e, altıncı seviye, yani çok gelişmemiş bir seviye. O yüzden takipçimize böyle şeyler veriyoruz. Şimdi sıra bende, atıyorum takipçime.
Evet.
Sandık dost sakız. Reddetti.
Ne?
Tamam. Kabul etti, evet. Evet şimdi arkadaşlar önce o versin. Onu istiyorum.
Ben paketlerimi açacağım.
Kara kedi verdi. Tamam. Kara, kara kedi geleceğiyle aramıza seni şöyle alır.
Buna ona kedi vereceğim.
Soy tilkisi mi?
Bilinebilir yapması için üç tane vereceğim.
Ben onda zaten üç tane var diye biliyorum.
Aa, ben de vereceğim ya.
Tamam. Bekle soracağım ona. Ee, başarı aldı şu anda.
Verdim, ne verdim?
Arkadaşlar. Ona soracağım bak bakalım. Onda üç tane kedi varmış.
Dur. Ha. Dur. Sihirli yarasını çıkartsın.
Neyleri çıkartsın?
Sihirli yarasa sen. Dur yazayım. Sihirli yarasa
Ay,
sen.
tamam.
Sihirli yarasa.
Çıkartıyor mu?
Dur bilmiyorum. Telefonuna bakıyor. Çıkarttı. Bakar mısınız şu sihirli yarasının güzelliğine? Aa, uçuyor. Baksana.
Oha be. Çüş.
Takipçimiz kaçıyor bizden. Gel çocuğum gel. Evladım gelsin. Ha tamam gel bir sakin babalarım.
Bir şey diyeceğim. Takipçimden bir şey isteyeceğim şimdi. Değil, ben sana kucak atacağım, tamam mı?
Tamam.
Önce Bak önce bir kabul etmeyeceksin, tamam mı? Ben sana kabul et dediğimde kabul edeceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bakalım yapabilecek miyiz? Hazır mısın?
Evet.
Şimdi ben sana takas isteği, ay, kucak isteği atıyorum. Kabul etmeyeceksin.
Tamam. Etmedim.
Kabul et.
Gelmedi.
Ya kızım öyle ya. Bak attığımda
Ha tamam, anladım anladım anladım.
kabul et dediğimde kabul edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Hazırlık yapmasını istiyorum ondan şu anda.
Sosyal deneyim yapıyoruz.
Arkadaşlar
Haydi hızlı olsun biraz.
yapamıyoruz. Arkadaşlar bir şey yapmayı denedik de. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hazır mısın? Şimdi şu şekilde olacak. Ee, ben sana pet takas isteği, ay pet takas isteği diyorum ya.
Arkadaşlar bir şey sihirli arası biraz domuza benziyor.
Ee, şöyle şimdi dur, kafamda hesaplamam lazım nasıl yapmamız gerektiğini.
Ay böyle sihirli arası domuz gibi biraz.
Bir saniye. Ee, ha şimdi çözdüm. Değil sen bana şey kucak isteği at.
Attım.
Şimdi bekle. Şimdi onu da kabul edecek. Bak!
Arkadaşlar bak bak oldu. Ben taşıyorum onları.
Üç, üç kişilik tutunma yaptık.
Bakar arkadaşlar
Üçümüz birbirimizi tutuyoruz.
ben her yere götüreceğim onları. Aa, takipçimize şu yeri gösterelim.
Bir şey diyeceğim, ben takipçimi konuşmaya alıyorum.
Tamam.
Açtı. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar sesi birazcık çok ince. Ee, bir de e, internet <laughs> hoparlöre bağlamadığımız için birazcık şey. Şimdi arkadaşlar. Ya benim iyiyim de benim ekranım yamuldu.
Merhaba, nasılsın bu arada? <laughs>
Ekranı yamulmuş. Kız ne gülüyorsun? Ya ben bu yeri biliyorum. Ekranım yamuldu benim.
Bak.
Ekranım yamuldu.
<laughs>
Ne gülüyorsun? Arkadaşlar Nil gülme krizinde. Ay ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar lokumu buldum.
Ben ben ineceğim şimdi.
Ne?
İneceğim.
Tamam, ne yapalım da ya, ne yapmak istiyorsun? Aa, gel atlayın, sizi bir geziye götüreceğim.
Nil ekranım yamuldu.
Ben <laughs> takipçinle mi?
Ekranım yamuldu.
Aynı pis.
Ya benim benim ekranım yamulmadı da. Be, benim ekranım yamuldu değil. Ekranım yamuldu. Değil, ekranım yamuldu. Değil, şaka yapmıyorum. Gerçekten ekranım yamuldu.
Bir dakika ya.
Değil.
Tamam geldim.
Bu ne?
Vay. E, ekranım.
Ekranım yamuldu değil.
Oradan çıkalım arkadaşlar. Hoplayın. Hoplayın, takipçime istek atacağım.
Ne oldu?
Takip.
Ne oldu?
O, o at, otona.
Ne, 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 nasıl atayım?
<laughs> Sare tamam.
Kabul et. Bekle. Atamıyorum ki. Sen onu atsan.
Tamam tamam. Ben sana atacağım ilk önce.
Bekle bir saniye. Aynı bana at.
Sana
Bana at.
onu kucağına al ilk önce.
Hayır, bana at.
Attım.
Ay, olmadı, bekle. Bana at.
<laughs> Ya dur.
Bana at.
Ya dur çocuğum.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Onu ilk önce kucağına al.
Bekle, hayır öyle değil. O seni kucağına alacak. Ne yapıyoruz?
Tamam.
Ben Nil'i kucağıma mı alacağım?
Evet alacaksın beni.
Tamam. Şimdi
Ay dur yanlış kıyafet giydim lan.
şimdi sen sen e, şey bekle.
Al çocuğum beni. Evlat.
Benim e, önce Nil'le istek atmamla istek e, önce sen Nil'i bir kucağına, önce ben atacağım. Sonra Nil şeyinkini kabul et. Sonra ben sana
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
beynim dondu biz. Ne yapıyoruz ya?
İkiniz de aynı anda attınız. Bak oldu.
Bir saniye. Anlamadım ben ne yaptığımızı.
Hayır bak şimdi canım e, adın neydi pardon.
Ya adımı mı soruyorsun?
Ne?
Gerçekten adımı bilmiyor musun sen?
Yok unuttum, çok takipçi vardı.
Tamam, söylüyorum. Ayşe.
Heh Ayşe'cim. Şimdi sen bana ilk önce istek atacaksın. Tamam mı?
Tamam.
At bana istek.
Atayım.
Sare kabul etsen benimkini.
Attım.
Ayşe'cim gelmedi.
Kom nasıl gelmedi? <laughs> Ayşe'cim nasıl gelmedi derken? Ya ya bir saniye gülme.
<laughs>
Gülme. Ben ben şimdi ben sana şimdi atacağım.
Ayşe.
Sen kabul edeceksin. Ee, ee, sonra ne olacak?
<laughs>
Ben sana atacağım. Ee,
Yok. Ayşe.
Ayşe sen Sare'ye istek at. Çocuk isteği at. <laughs>
Attım.
Kabul et Sare.
Ettim.
Evet de.
Dedim.
De Ayşe.
Gelmedi.
Evet de Ayşe.
Gelmedi. Ya gelmedi bana.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ayşe ile çıldı.
Ya Ayşe kabul et.
Bana gelmedi.
<laughs> Tamam.
Bana gelmedi.
Tamam şöyle yapacağız.
Değil.
<laughs>
Değil. Sen benim sesime mi gülüyorsun?
Ne?
Sen benim sesime mi gülüyorsun?
Hayır, bir video var da kardeşim oynattı.
Doğruyu söyle.
<laughs>
Nil, senden gelen arkadaki o sesler ne?
Ya dur. Bak ellerim havada. Ay pardon, ellerim havada.
Ne yapıyorsun Nil?
<laughs> Ellerim havada.
Arkadaşlar Nil çıldırmış durumda. Bak şimdi bak Nil dinle dinle. Bak ben sana şimdi istek atacağım.
<laughs>
Sen kabul etmeyeceksin. Tamam mı? Et diyene kadar etmeyeceksin.
Tamam.
Sonra takipçim bana atacak.
Hadi.
Atamadı. Tamam atamadı.
Ay.
Ne yapıyorsun ya? Sonra ne yapacağız? Değil inmeyecektin galiba.
<laughs>
Ya ne yapıyoruz ya? Tamam tamam.
Bir dakika sesimi kapatıyorum.
Ya bu bu Nil niye bana gülüyor? Bilmem ki. Bence senin sesine gülüyor da sana söyleyeyim.
Ya git, sizi duyuyorum.
Biliyorum duyduğunu.
Lan gel sana. Gel.
Kaç. <laughs> Ne yapıyoruz ya?
Bana atın istek ya. Bana atın.
Bak. Hayvan olacaksın şimdi. Ya ne yapıyorsun?
Hayvan olayım.
Kızım senin bağırışın da mükemmel bir hasta falan. Hasta falan mısın sen?
<laughs>
Ya evet ben hastayım da normal sesim böyle değil.
Durun beni bekleyin. <laughs> Durun. Durun. Bak ben papağanım. Ben kolum sakat. <laughs> Ya beni de alın ya.
Seni nasıl alalım? Sare Ayşe bir atmayı dene.
İn, in çocuğum. İn çocuğum.
Atamıyorum.
Ne?
Ben bak dur bekle. Ne?
O ne?
Arkadaşlar şu anda Sare bir şey yaşıyor.
Allah be soruyor. Ne?
Em canım şey Ayşe'cim.
Bekle siz konuşun. Twister mı? Aa, Twister ne?
Arkadaşlar Sare çizgi aldı, o yüzden ben delirdim.
Pembe. Pembe pembe.
Arkadaşlar Sare offline oldu. Neyse arkadaşlar.
Yok gelemem şimdi.
Size günün sorusunu soracağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Günün sorusunu soruyorum.
Annem, annem bana dondurma verdi.
Arkadaşlar şimdi Ayşe'cim, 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 Ayşe.
Lil, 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 Lil. Ne? Sare'yi dinle önce. Lil. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Senin, e, senin, sen, evet Twister aldı.
Evet, anne sana Twister almış. Evet duydum. Çığlık attım. Ya arkadaşlar benim de o aşına binin arkadaşlar.
<laughs>
Hep herkes buna binsin.
Ya ben de ok çıkmıyor, ne yapacağım? Ha çıktı.
<laughs>
Ben de ha.
Kardeşim yapma onu ya. Ya kardeş, kardeş. Kardeş yapma. Arkadaşlar benim kardeşim var ya, poposunu gösteriyor.
Ya bir git Nil ya.
Bak kedim. Kedim.
Kızım senin abin var. Abin abin.
Abim şu anda matematik çalışıyor lan. Sus.
Ah!
Abim. <laughs>
Dişim soğudu ya.
Ne?
Dişim soğudu.
Ne?
Dişim soğudu.
Ama iyi.
Ne oluyor be?
Arkadaşlar Ayşe'nin evine girdim. Çok acayip orada.
Aa Ayşe yedinci seviye oldum diyor. yedinci seviye, yedinci seviye oldum.
Ne? Neredesin Ayşe?
yedinci seviye oldum.
Ayşe yedinci seviye oldu. Sihirli sana bin. Sihirli sana bin. Çocuğum şurada. Bin oğlum. Uç. Uç çocuğum.
Nil sana bir şey diyeyim mi?
He.
Benim en sevdiğim, en istediğim hayvan sihirli yarası.
Ay canım benim be. Seviyorum seni.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Nil.
Evet.
Ben, benim ekranımın kalitesi bozuldu.
Ne yap ne yapacağım? Ben elektrikli miyim?
Bir şey diyeceğim. Beni seviyor musunuz?
Tabii ki de ya. Siz bize, sen bize dünya açıyorsun.
Doğru.
Canım benim. Bak bu kalpler de kalbin içinde.
Bir şey diyeceğim. Size bir şey soracağım. Bana ee, kuçu kuçu dilini öğretir misiniz?
Küçük küçük. Sahi gel şuraya.
Dur yanlış. Efendim. Kuçu kuçu dilini mi öğrenmek istiyor?
Küçük küçük dilini öğreteceğiz. Bak şimdi küçük küçük. <coughs> <coughs> Kuçu kuçu Nili veya Sare demek. Tamam mı? Küçük ama artık Ayşe de demek, tamam mı? Tamam. Değil mi? Hadi demek aha.
Bir saniye.
Ee,
Kuçu kuçu defterimizi alayım ben oradan söyleyeyim.
ben defteri alıp geliyoruz Ayşe, bekle.
Ayşe biz şimdi şey yapacağız.
Ayşe'cim durun. Durun evladım. Heh, buldum. Heh, küçük küçük not defteri.
Dur bekle.
Geldim Ayşe'cim, dinliyor musun beni?
Bir saniye.
H B O Max.
Annem bir şeyler diyor arkadaşlar.
Ayşe'cim. Ayşe'cim beni duyuyor musun?
He.
Ha şimdi <laughs> öğreteyim sana.
Bekle ben kuçu kuçu not defterini almadım.
Kuçu kuçu Sare veya Nil.
Bekle Nil. Almadım.
Hep öğreteyim çocuk diyor da Ayşe'cim benden mi öğrenmek istiyorsun?
İkinizden de. İstiyor bence. İkinizden de istiyorum.
Ayşe'cim?
İkimizden istiyor.
Tamam. Şimdi Ayşe'cim ilk önce bunu öğrenmek için konsantre olman lazım.
Ayşe. Bir şey diyeceğim. İstersen ben sana şeyleri gönderebilirim, sayfaları. Oradan ezberlersin.
Ama bir tak. Şimdi bak kuçu kuçu Sare veya Nil veya Ayşe demek, gel. Google demek, dur dudu, hadi ha ha, atla ata.
Ayşe kim ya?
<coughs> Birlikte yapalım bibiyaya, bibiya, parkur parpar, güle güle bibik, kucak kuku, oyun oynayalım mı? Oy oy yo, yo, oy oy yo, konuş koka, dinlenmem gerek dinge, yeni güncelleme, yeni gü, yengü, tuvalete gitmem gerek tugegi, tugige, <laughs> yemek yiyeceğim yeyi, yatıyorum yayo, su alacağım sula, hastayım hasas, merhaba mermer, hayır, hay hay, evet, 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 evet,
Yengü. Togige. Togige, Togige. Hayır, evet E T V değil mi?
ev, ev.
Ben böyle yazdım not defterime.
Ya neyse konumuz o değil. Ayşe'cim öğrendin mi bir tanem?
Öğrendim gibi.
Tamam biz sana atarız da şimdi.
Ay, ben sana fotoğrafları atarım.
WhatsApp'tan sana atarız da şimdi. <coughs> Arkadaşlar zamanımız doldu.
Niye görünmüyor?
Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Ve Ayşe yorumlarda Ayşe'ye büyük bir alkış. Tamam mı?
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.